Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlerle beraber cevabını merak ettiğimiz bir soruya bakacağız. Oyun liderimiz Frank'e sorulan bir soruydu. Daha önce de birçok kez sorulmuş. Frank bunlara hep planımız yok, bu şekilde bir düşüncemiz yok şeklinde cevap vermişti. Dün soruldu. Bugünkü videoda yer vermemin sebebi de cevabıydı aslında. Şimdi cevabına da bakacağız sizlerle. Ama ondan önce bizim yarım kalan bir işimiz var, onu yapacağız. O işimiz neydi? Size iki tane seçenek sunmuştum. Edgar ve Crow. Edgar'cılar, Crow'cular diye size sordum hangisini 11 seviye yapayım. Crow daha fazla çıktı. 11 seviye Crow yap diye. Ama ben ikisini de altınım yetersiz olduğu için 11. seviyeye hazır hale getirdim. Yani 10 seviyedeler ama yükseltmeye hazır hale getirdim. Videodan hemen sonra ise Crow'u yükseltmiştim bir önceki videoda. Crow'u 11. seviye yaptık ve burada gördüğünüz gibi eşya setimi de dizdim arkadaşlar. Hasar ve kalkan olmak üzere iki tane eşya var. Hatta hızı da yükseltmişim ama şu an için Crow'da hasar ve kalkanı kullanmak daha çok tercihim olacak. Yani en çok onları tercih edeceğim. Şimdi Edgar'ı yükseltmeye çalışacağım ama gördüğünüz gibi 235 altınım var. Doğal olarak yükseltemeyeceğim. Kulüp dükkanına da gidemeyeceğim. Çünkü kulüp dükkanındaki coinlerimi de harcadım. Yani sürekli olarak ya bir altın aldık ya bir güç puanı aldık. Şu an orada da sıkıntı var. Ve şu an için yapacağım tek şey arkadaşlar, buradaki kutularımızı açacağız. Yani en azından abi burada 19 kutu kalmış. Yani kutularımız da bayağı azaldı ama şu an için yapacak bir şey yok. Şu kulaklığımı da takayım, ses durumunu da bir görmem lazım. Hemen şu şekilde devam. Evet, ne kadar çok altın verirsen o kadar iyi. İnşallah bu videoda açabiliriz diye düşünüyorum. Yani Edgar'ı da yükseltmeyi çok istiyorum arkadaşlar. Ki size bir soru da sormuştum. Edgar ve Crow'dan sonra hangi karakterimi yükselteyim diye. Sizlerden yine öneriler gelmeye devam ediyor. Jessie önerisi çok geldi. Brock önerisi çok geldi. Sanırım Brock biraz daha fazlaydı. Yani sanki Brock'u yükselteceğiz gibi görünüyor arkadaşlar. Sırada Brock'umuz var. Yani şu an ne yapacağımızı da bilmiyorum ama Brock'u bir şekilde yükseltmeye çalışacağız. O sorunun cevabına da birazdan bakacağız arkadaşlar. Şimdi Frank'in yanıtladığı soruya da bakacağız ama öncelikli olarak şu an bir Edgar efendim. Edgar'ı bir yükseltmemiz gerekiyor. İnşallah yükseltiriz. Haydi. Şu an devam ediyorum. 2800 altına ihtiyacımız var. Hızlı hızlı devam edelim. Zaten aksesuar şu bu falan bir şey atamaz arkadaşlar. Yani hesap full. Şu an sadece karakterlerimizi yükseltmeye çalışıyoruz. Evet, hızlıca devam ediyoruz. 4 yazdı. 3 kutumuz kalmış. Abi dur dur, altın çok az geliyor. Altını tamam, şu an bir nevi iyi altın attı. Burada kutularımızı da bitirmiş olduk arkadaşlar. Altın ne kadar oldu? 19 kutudan kaç altın kastık? 1323. O 1386 kötü. Az oldu. Şimdi o zaman buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Brawl Pass'ten devam. Bugün Edgar'ı yükseltmeden bitirmeyeceğiz.
Şu an hızlıca devam ediyorum. Edgar'ı abi çok ver. Ne kadar çok verirsen o kadar. Savaş kutusundan ne verecek ki abi yani? 17 altın mı verdi? Ne verdi az önce? Ne kadar çok verirsen o kadar iyi bizim için. Lütfen bir an önce Edgar'ı yükseltmek istiyorum. Kutuları da boşa harcamış gibi hissediyorum kendimi. Neden bilmiyorum ama yani o güzel altın geldi. Kaç oldu abi şu an? 1700. Abi daha 1000 altına ihtiyacımız var ya. 1000 altına ihtiyacımız var. Şuradan almaya kalksak ne kadardır abi? Şuradan almaya kalksak 150 altın abi çok. 400 alsak bile az yani. Şimdi 50'ye 400 alsak yine yetmez bize 50 elmasa. Bunun yerine ben şeyi alırım buradan. Hatıra olarak Sokak Ninjası Tara'yı alırım. Hatta Sokak Ninjası Tara'yı alalım. Yok, onları en son bir video yapacağım arkadaşlar. Çünkü buradakilerin hepsini almak istiyorum ben. Onun için en son bir video yapacağım. Devam edelim arkadaşlar. Şu şekilde hızlıca devam ediyoruz. Yani 1000 altına ihtiyacımız var. 46 geldi. Yani 46 olmaz ya. En az 100 vermen lazım. O 76 da iyi de. Yani en az bir 100 almamız lazım lütfen. 100 almamız lazım. Devam. Hızlıca devam ediyoruz. Hızlıca. Nereye gidiyorsun acaba? Ha, şuradan devam. Evet. Şu an için hala altınlarımız yeterli değil efendim. Hızlı hızlı kutularımızı açmaya devam. Oo, güzel altın geldi. Yo, 35 gelmiş. Ben onu niye 135 gibi gördüm acaba? Canım öyle istiyor demek ki. Öyle ummuşum demek ki. Hızlıca devam. Savaş kutusundan bir şey beklemiyorum. Hadi. Savaş kutusundan çok altın gelmez zaten. Oo, 109. Severim. 109 elmas. 109 elmas nedir? 109 altın iyidir. Oo, bir de 200 jeton katlayıcı. Bir dakika. Abi 500 kaldı be. 500 altın kaldı. Ama kaç kutu var? Yani kutuların hepsini de boşa harcamak istemiyorum arkadaşlar. Şöyle evet devam ediyoruz şu şekilde. Yani ne kadar fazla verirsen o kadar iyi. 59. Yani idare eder be. 100 versen daha iyi olurdu. 46 da olmaz be. 46 olmaz. Gerçekten olmaz. Yani bize bu da iyidir. Yani bu da güzeldir arkadaşlar. Bize bunu da verse yeterli. Hızlıca devam ediyorum. Hızlıca. Şimdi arkadaşlar bu arada ben soruyu da alayım da şurada birazdan Frank'in vermiş olduğu bu cevap gerçekten beni heyecanlandırdı. Yani olabilir mi? Şahsen kendi düşüncelerime göre Brawl Stars'ta takas sistemi çok çok olabilir gibi düşünmüyorum ben ama birazdan Frank'in cevabını da bakacağız. Bu arada kafa şapkam mikrofona çarpıyor. Ses nasıl yansıyor bilmiyorum arkadaşlar. Hepinizden özür diliyorum kötü bir yansıma oluyorsa size. Şu an olmuştur ya. Abi 3000 olmuş, hiç kimse dur demiyor. 3000 olmuş. Yani bu da demek oluyor ki Edgar da artık 11 seviye demek arkadaşlar. Şöyle seviyeye göre sıralayalım. Kaç tane oldu? 3, 6, 9, 10 savaşçımız şu an seviye 11. Bence Edgar için de güzel bir şey yapabiliriz. Hatta şuradan kalkanı bir ikinci seviye yapalım. Tamam, çünkü Edgar yakın dövüş olduğu için kalkan ve hasar daha öncelikli olacak arkadaşlar. Bu arada hasarı da şöyle yükseltelim. Tamamdır. Hasarı da şuraya alırsak Şunu da şöyle alırsak tamamdır. Edgar'ımız da hazır hale geldi. Şimdi burada bakıyorum. Surge'e de bir kalkan yapabilir miyim? Surge'e de bir kalkan yapalım arkadaşlar. Tamam, Surge de güzel oldu. İkinci seviyeler iyidir. Abi Spike. Bu arada evet, bir dakika, bir şey oldu zannettim de pilimiz bitiyormuş. Şöyle Spike'ı da şunları da iki seviye yapalım. Gayet güzel. Şu an Spike, Surge, Leon da öyle olması gerekiyor. Leon'u da öyle yapmamız gerekiyor da. Hız değil abi ya. Kalkan. Kalkan her zaman iyi. Kalkan daha iyi oluyor. Burada yine tamam. Leon da hazır hale geldi. Leon'umuz da hazır hale gelmiş durumda şu an. Burada başka yapmam gereken kimler var? Yani Stu var, Nani var. Nani dursun abi biraz şimdi. Nani ile çok sık oynamadığım için en çok Surge, Crow'la çok fazla oynuyorum. Edgar sizin isteğiniz üzere. Şimdi bir Brock'a bakalım sizlerin isteği üzerine. Brock. Abi Brock şu an 10. seviye olabilir aslında. Onun için de altın gerekiyor. Yani onu şu an yapamam artık. Yani kutular biraz beklesin abi, ne olur ne olmaz. Bu da 10. seviye olacak. Sıradaki hedefimiz artık Brock arkadaşlar. Sizlerin isteği üzerine. Şimdi hemen Frank'in cevabına bir geçelim. Frank'e sorulan takas sorusu neymiş? Frank ne cevap vermiş bir ona bakalım. Evet arkadaşlar, arkadaşımızın Frank'e sorusu şu şekilde. Merhaba Frank, Brawl Stars'a takas butonu eklemeyi düşünüyor musunuz? Kostüm, pin veya kutu takası gibi. Şimdi kutu takası nasıl olacak? Orayı çok bir anlayamadım. Yani savaş kutusu verip mega kutu mu takası? Yani kim böyle bir şey kabul eder? Onu tam anlayamadım. Acaba ben sana kutu vereyim, sen bana pin ver veya ben sana mega kutu vereyim, sen bana kostüm ver gibi, bu da çok eşit olmayacaktır. Arkadaşımız sadece burada bir örnek vermiş ama Frank'in verdiği cevap ilginçti. Şu an planladığımız bir şey yok. Ama geleceğin neler getireceğini kimse bilemez. Yani bu konuda Frank bu şekilde söylüyor. Şu an için böyle bir planımız yok ama gelecekte neler olacağını bilemeyiz şeklinde. Yani böyle bir şey olmaz demedi. Gelecekte neler olabilir kimse de bilemez dedi. Bu şekilde bir cevap verdi. Yani takas butonu derken arkadaşlar şimdi bu konuda sizler neler düşünürsünüz? Tamam, bir kostüm takası olabilir belki ama yani savaşçı takası derken mesela ben sana Leon'u vereyim, sen bana Crow'u ver. Bu şekilde olur mu bilmiyorum artık. Yani bu konudaki düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Takas derken çok geniş kapsamlı bir şey de olabilir. Yani tam bunu ben anlayamadım ama bence böyle bir şeyin olması Brawl Stars için bana sorarsanız olmaz gibi. Yani tabii ki oyun liderimiz Frank, topluluk yöneticilerimiz Dani Paola, yani arkada çalışan çok çok fazla kişi var. Bunları illaki çok detaylı bir şekilde düşünmüşlerdir. Neler olacağını biteceğini kimse bilemez ama şu an için plan yok. Gelecekte neler olacağını kimse bilemez şeklinde bir cevabını da oyun liderimiz Frank'in burada görebiliyoruz arkadaşlar. Yine bu tarz sorular gelirse, dikkatimizi çeken sorular gelirse sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Ayrıca videomuzun başında da söylediğim gibi sizlerden öneriler gelmeye devam etsin lütfen. Hangi karakterimizi 11. seviye yapalım? Yorumlar kısmında görüşelim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.